Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Counter Blox'un yeni bölümüyle beraber sizlerleyiz. Önceki bölümleri seyretmediyseniz alt taraftaki açıklama kısmından bakabilirsiniz. Hepimiz dizilmiş bir durumda ve Türk takımıyız galiba. Başka hiç kimse yok. Ve yine Faruk'la birlikteyiz. Başlayalım Faruk. Hadi bakalım başlayalım koçum.
Bir videosu vardı galiba değil mi abi?
Bende vardı, sende yok.
Aynen. Ama ben unuttum yani, hiç oynamadım hiç.
Bundan önceki... Oğlum ben sıkıştım burada. Evet. Hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Go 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 go. Faruk buradalar.
Gizli kalın da abi, her yerden vurmasın.
Faruk buradalar.
Ben geliyorum, arkalayacağım galiba. Siz aldınız.
Evet abi.
Harbiden ne yaptın?
Ben de ateş ediyorum. Hemen şu mermiyi değiştireyim abi.
Sekme mi eklemişler bu oyuna?
Ne?
Sekme eklemişler galiba. Aynen. Oyuna sekme eklemişler.
Ciddi misin oğlum? O yüzden mi ölüyorum ben?
Bilmiyorum, ben normalde adama tek nişan alınca hemen ölüyordu.
Çünkü şey yapıyorum yani, sprey modelleme yapıyorum ama ölüyorum yani.
Ben de öyle. Başta taradım hemen, sonra spreyledim biraz. Davinis burada.
Berat'a bak.
<laughs>
Berat burada Faruk.
Berat burada geldi.
Niye ses çıkmıyor?
Ancak yine bizden karşı kaldı. Geçebilirsin şu anda. Önceden de geçebilirdin. Türk takımı olduk sonuçta.
Ne? Oradan mı yazıyor?
Bak bir tane yabancı var mesela. Bir yabancı var.
Silah bozuk diyor. Evet, David Santiago 03 2004 doğumlu galiba anladığım kadarıyla. Onun yanı karşı tarafta da gerçi şey şu an Türk harici kişiler var ama bakacağız.
Karşıda iki kişi Türk.
Evet abi, hemen silahımızı alalım. Bu arada ne kullanıyorsun Faruk sen ya?
Ben öyle kullanıyorum. P90'a param yetti, aldım.
Abi SSG 08 aldım ama hadi bakalım.
Sonuçta gerçek CSGO değil. <laughs>
<laughs>
SSG abi. Abi bunlar hemen beni öldürüyor.
Beni de öldürüyor Faruk.
Cidden skin falan almışlar adamlar, zengin.
Faruk burada burada burada. Abi bu ne, hedef gözükmüyor ya. Oha, ateş ediyorum ölmüyor.
Davinis hep uçuyor. Davinis çıkar mısın sen oyundan? Bekletiyorsun oyunu bayağı.
Oğlum ben de oyunda lag mı var yoksa başka bir şey mi ya? Ateş ediyorum. Faruk bu nedir abi? Ateş ediyorum ateş etmiyor gibi ya. Laglı mı server ne? Evet, Mario bizdeymiş. Aa bak güzel oldu. Bu sefer güzel oldu abi. Evet. Galil'i alalım paşa. Evet. CS taktiği yapıyoruz şu an. Galil'deyiz ve B'den gidiyoruz. Yani şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Yaklaşık olarak arkadaşlar en azından bir 10.000 kişi izlediğini düşünürsek 10.000'in de 10.000 abone olsa var ya ne kadar güzel olurdu, bir harika olurdu. Eğer olmadıysanız da o sis attılar. Olmadıysanız da arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şöyle cumartesi günü. Evet.
Abi T'ye geçmeye basıyorum da timeout attım.
Tamam bastıysan sen girer. Bastıysan sen girer.
Oo dostum çılgınsın. Çılgın çılgın hareketler yapıyor buradaki eleman ya.
7-3 abi yeniliyorsunuz.
7-3 girdik, çevireceğiz abi işte.
Namı değer comeback.
Dostum çılgın çılgın hareketler yapıyoruz.
Abi time out diyor.
Tamam öyle diyor, benden öyle diyor. Sonra girdin Faruk, gözüküyorsun.
Neyde gözüküyorum?
T'de buradasın.
Tamam.
Geliyor geliyor koçum geliyor ya. Ben yanlışlıkla seni susturmuşum ya.
He.
<laughs>
Ben de yarım saattir sesim gelmiyor böyle.
Harbiden ya. Evet hadi bu sefer AK-47 alalım dostum.
Neyse. Şu rakibi bir eritelim biz.
Şöyle güzel silah.
Aynen 7-5 durumdayız. Hadi koçum Berat. Tut orayı abi, atlıyorum.
Smoke. Nice smoke.
Berat Berat adam beni ateş etti oğlum, 23 götürdü, sana güvendim.
Ya smoke at. Birisi smoke attı, göremedim.
35 canım kaldı abi. Bir dakika, bu taktik oluyor mu?
Öldürdünüz. Abi adama bak.
Şöyle tak.
Bak beyler, Killray var ya, sürekli sniper yapıyor, aynı zamanda şeye de yatırmış yani. Skin miki koymuş adam ya. Demek ki bu oyunda pro.
Aynen aynen, şu kişi skin var.
O yüzden çok dikkat ediyoruz abi ona, hadi. Lan.
Oha.
Kim öldü oğlum?
Scout'la vurdu ya. Ben öldüm.
Kendim babamı vardı öldüm.
Arda'ya bak. Haydi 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 hop hop. Yoh.
Abi longa gelin.
Faruk. Bütün herkesi bırakıyorsunuz.
Info verin.
Bütün herkesi bırakıyorsunuz, tamam mı? Davinis'e giriyoruz. <laughs> Ha?
Ne?
Skin yapmışsın.
Bende skin mi var? Aa.
Bazı silahlarda bug oluyor abi.
Harbiden var.
Skin var gözüküyor ama skin yok.
Oğlum ateş et, ateş ateş ateş. Faruk felaket sekiyor. Bildir felaket sekiyor.
İçin düzgün oynuyor. Bak abi sende de skin var gözüküyor.
Allah Allah.
Ama yok.
Evet yok.
Bu adam yok.
Onda bug var işte.
Aynen direkt oyunu şeyli yapmışlar.
Bundan.
Gelsenize plante.
Öldü. Güzel öldürdük.
Aldım aldık.
Hii, suya düştüm öldüm. Yok böyle bir şey.
Aa, Arda'yı öldürmüşüm ben. Aa, silah mı seçiyordum? Ne oldu? <laughs> Evet abi. Çabuk çabuk go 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 go.
Galil alacağım ben de.
Sakin ol bebekler.
Şöyle gidelim hemen.
Bende silahlar gözükmüyor.
Zıpla.
Berat arkadan arkadan.
At.
Yok artık.
Öldü.
Abi Kirey gerçekten var ya, güzel oynuyor diyebilirim yani ha. Öldürdüm Faruk onu Kirey. Hep sen mi beni öldüreceksin koçum?
Şöyle. Durun abi, koruyun beni.
Ne oldu lan burası?
İyi bari bombayı kurdum.
Paket ettik hacı.
Yes.
Deagle var mı? Deagle alacağım ben.
Evet dostum.
AWP alacağım. Al AWP'yi. Al Deagle'ı. Al bunu.
Oo, hepsi gözüküyor lan harbiden
Bunu 8 1 attı
Of,
skinli.
sanki.
yerde Scar buldum.
Ney?
Ben attım onu.
Hadi dostum çılgınlık yapalım ve şunların hepsini öldürelim.
No scope. Double kill.
Faruk hadi hadi.
Tamam öldü.
Güzel. Aha öldüm. Oğlum suya düştüm. <laughs> Abi pencereden aşağı atladım, suya düştüm ya.
Orada ben son anda kurtuldum.
Bir dakika. Bu şey nasıl geliyor?
Ne?
Para.
Ne?
Hani şu oyunda şey var ya.
Oğlum para oyuna başlar başlamaz bile zaten şey.
Skin almak için.
Yine aynı taktik. Berat ilerle. Faruk soldan.
Ben sondan gidiyorum.
Ben de silah gözükmüyor. Uyuz oldum.
Öyle de ya öldüm ya. Benimle kimse gelmiyor ki.
Oho Berat 3 kişi almış. Neredeler?
APK. <laughs>
<laughs>
Neyse. Free mi free ama olsun.
Of! Neredeler lan? Şşt, ateş etti ateş.
Karşıdaki evde.
Ya abi neden oraya giriyorsun?
Aldım.
Tamam sıkıntı yok. Güzel.
Arkamızda, arkamızda.
Zıpla abi. Gidebilirsin oradan.
Tamam oğlum yok bırak şimdi arkamızda dedi adam. Başka var mı?
Öldürdüm. Ölme.
Başka, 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 başka.
Abi silah silah silah.
Hangi silah alayım?
Onu al. Al o silahı. Tamam devam.
Okey.
AWP varsa AWP'yi al.
AWP'de.
AWP var abi arkanda. Ya el size zaten, AWP'yi al kaç. Kaç.
Okey.
Kaç oradan kaç. Al şeyi eline. Bıçak. Güzel.
Oğlum aldınız mı adamı?
Kaç oradan bırak. Defuse olmasın abi ve orada. Güzel.
Çaktım paşa!
Uf. <coughs> Güzel.
Abi bana yollasana AWP'yi.
Gel.
Hep kendisi için.
Neredesin?
Kendisi kullanırsa kendisi kullanır. At abi.
Ben sevmiyorum bunu ya. Sen bana silah at.
At at. Dur.
Oğlum niye bana?
Aynı taktik.
Al AWP at çabuk.
Oğlum bu ne lan? Neredesin?
At.
Al. Lan!
Tamam. <laughs> Nasıl korktu?
Dedim girdiler hacı.
Girdiler de hemen öldüler.
Berat ne yaptın oğlum?
Ya bu ne? Adam iki kere vurdu. Kim öldürdü beni? Kim? Ne bunun ismi? Kirey midir nedir?
Tamam tamam sıkıntı yok be.
İki kere AWP ile vurdum, ölmedi.
2.
Güzel, hemen ölüyorlar ya.
Harika. Harbiden ha, hemen patates oldular.
Şu an öyle bir güçlüyüz ki ekip efsane. Herkes bir iki kişi ilerliyor.
Hiçbir şey yapamıyorlar lan. Hem kısa sürede bitecek.
İşte.
Yalnız 4, 3, 2, 1, go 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 go.
Hadi herkes bir anda gitsin hadi. Topluca.
Hadi abi.
Geliyorum abi. Gelin buradan, gelin gelin. Abi arkana bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Güzel. 1 gitti.
Şunu aldım, şunu da aldım.
2 gitti.
Güzel güzel. Şöyle ben burada kalacağım. Şurada biri var.
Ne oldu lan? Nerede?
Şurada abi.
Arkaya mı bakıyorsun oğlum? Oğlum bu niye ölmüyor lan?
Ölüyorum ben.
Ölsene dostum.
Ben gittim ona.
Oo Faruk ateş ediyor şuna, kanı çıkıyor.
Ben onunla ilgileniyorum abi.
Bıçak at.
<laughs> Bıçak at gitsin.
İki kişiler abi.
Onların base'indeyiz ama onlara doğru bakıyoruz. Dostum, Mario bombayı koy.
Abi yardım.
Neredesin oğlum?
Aldım, bir kişi kaldı Faruk. Zorlarsan alırsın.
Aa, görmedim ki pompalıyla içeri smokladı.
Şu an Berat'ın üstüne Berat.
Smokladı.
Vay Berat arkanda.
Bıçak atacaktım ya.
Güzel güzel.
Of ya.
Bırak oğlum ya.
Abi abi be.
Nerede oğlum ya?
Al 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 al. Tam kendini alırsın silah zaten. Ver bana.
Neredesin?
Arkandayım şöyle.
Alabilecek mi? Al attım.
Aldım.
Elimdeki silah attırıyor bana adam ya.
Şöyle.
Hadi go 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 go.
Gel lan. Bunu bir dakika.
Nerede lan, buradalar mı oğlum?
Güzel. Tamamdır abi. Aa, abi burada. Güzel.
Olan da Venice. Nereden çıkacağım belli değil.
Evet güzel abi, öldüler.
Tam destek geldim abi.
Olayda son nokta.
Şöyle. Biri var mı yaşayan?
Ben merdivene çıkıyorum.
Ben buradan ilerliyorum.
Tamam ilerleyeyim. Ben şu an onların base'indeyim ama.
E bastım, ne oldu?
Ne oldu lan, kim öldü?
Yaşayan biri var. Öldü.
<laughs> 0'a 7, 0'a
Güzel, bitti.
Güzel.
5. <coughs>
13-3 gidiyorum, birinciyim ya.
9'a 1 gidiyorum ben de.
Ben 9'a 4.
<laughs>
Hadi bakalım. Ekip bitti. Böyle abi felaket ediyorsunuz, bilmiyorum yani kimden çıktığını da.
Kimden çıkıyormuş kan?
Başka kim var orada?
<laughs>
Faruk.
<laughs> Abi bombayı kurdular şaka maka.
<laughs>
İki kişi kaldılar abi.
Evet, iki kişi kaldılar da bir bulabilirsek şayet daha güzel olacak ama.
Gel abi. Ya yolu şaşırdım. Bu map'i hiç oynamadım.
Ben de.
Evet, büyük ihtimalle Kirey oynuyordur diye ben de Kirey'in arkasından gidiyorum ama.
Ben buldum bombayı da öldüm ya.
Ama birisini buldum.
Patladı abi, yapacak bir şey yok.
Aa! Yanıyor.
MSP'm ve 3-2 abi, kazanmamız lazım.
Yanıyorum.
Kazanmamız lazım. Ondan dolayı çok ciddi oynayacağım.
Alright baby. Çok ciddi.
Legal oynayacağım. Çok ciddiyim.
Deagle çok ciddi.
Evet.
Ya bir de Zeus olsa var ya tam güzel olacak.
P90'la ilerliyorum bebekler.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Gidelim.
Hadi gidelim buradan.
Let's go my brothers. Hadi be.
Hadi gidelim buralardan.
Abi ne kadar kötü oynadım.
Kim?
Ben.
Sana dedim kötüsün diye.
Öldü.
Artık öl, öl.
Burada.
Batu'yu patates ettim.
Ya burada demiştim.
O zaman ölür bebek, ölür, ölür.
8-3 gidiyorum. Yine birinciyim. Yine.
Kaç kaç.
Davinis'e bak 1-5 gidiyor.
Ben bir elden başladım için şu an 2-0 olarak gidiyorum.
SSC aldım, hadi bakalım. Bir de zırh.
Ben de P90'la devam hacı.
Şöyle.
Silah vermeye gerek yok. Go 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 go.
P90. Tam bir noob silah.
Oğlum niye dönemiyorum lan? Heh. Hadi gidelim buralardan dostum.
Şöyle zıp zıp zıp. Güzel. Gidelim gidelim gidelim.
Hadi.
Buradalar.
Burada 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 kim var?
Ben gördüm şurada. Abi planteler.
Hii! Aa, ölüyorum ulan. Nerede gidiyorsunuz?
Ben öyle rastgele takılıyorum. Ya bana bıçak çıksa var ya ne efsane olur ya.
Bö.
Bunun da böyle bıçak falan güzel olurdu.
Yani mutlaka güzel olur zaten de. Çıkacağını pek zannetmiyorum hacı.
Bir bakıyor ilk kutu açışımızda çıkıyor abi.
Abi hep buradan geliyorlar ha.
Aynen buraya gidelim, burayı kamplayın abi her yeri.
Gerçi Berat bayağı bir ilerlemiş oğlum.
Neredeler ya? Burası temiz.
Nerede oğlum bunlar?
Abi ya şu ağzını abi.
Ne oldu lan?
Adamlar diğer yeri kurdu.
Lan çıkmadan öldüm.
Faruk beyler buradalar.
Ben gidiyorum.
Evet, birisini aldım.
Abi bir kişi kaldı. Gidin oraya.
Nerede?
2-2.
Oğlum ta
<laughs>
Ya Noob Osman ya.
arkasındaydım Kamil. İki kişiydik. O niye öldü? Ve kapıştı.
O niye öldü? Kapıştığı için öldü. Bilseydi
İşte zaten asıl amaç şöyle bir şey. Orada kapışmayacaktı işte. Beni bekleyecekti Kamil.
git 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 git. Şu an ölüyor, konuşuyor hala.
Manyak, sen öldün niye öldüm lan? <laughs> Adama bak.
Sen öldün.
Ya Berat.
Sen öldün diye öldüm ne demek?
Ya yürü git abi ya.
Adam önden gitti. Demiyor ki abi buradalar öldüm ben gelme falan filan. Hiç koordine yok. Sıfır koordine.
Arkamdasın, arkamda.
Sıfır koordine. Sıfır koordine.
Beni takip etme Osman, git.
Sıfır koordine. Sıfır koordine.
Roblox'ta da artık şey yapacağız sanki. Info vereceğiz.
Adama bak ya. Adam şey değil, motive edici değil. Anladın mı? Ekip arkadaşını hemen yola...
Oyunu kaybedeceksek,
CS'de de aynı. CS'de de aynı.
bir kenarda ve senin
CS'de de aynı. Abi abi abi. Olur olur.
öyle full konuşarak olmaz bu oyun.
O kadar kaptırmayacaksın, bu oyun.
Olmaz.
Anladın? Almayacaksın işte.
Yani bu oyunları ciddiye alıyorum. Alacağım.
Ne oldu lan? Adama yazık ettiniz oğlum. Adama acıdım oğlum ben ya.
MVP aldım MVP.
Evet. Hadi bakalım.
Bu arada ben hiç çelik yelek vesaire aldım.
Hadi.
Ben alıyorum.
Alamıyordum hep. Ben hiç alamıyordum.
Niye almıyordun ki?
Şimdi aldım.
Ben de almıyorum.
Bazen zırhın düşük olduğu zaman birini alıyorsun.
Git oradan sen.
İkiliyi değil.
Faruk'u niye koruyacağım ki ben ya?
650.
Adam ölüyor, beni yarı yolda bırakıyor. Aha.
Tamam, flame yap.
Neredeler oğlum bunlar?
Temiz burası. Dön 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 dön.
Nereye gittiler oğlum bunlar?
Hadi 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 hadi.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye öyle kötü kötü şeyler yapıyorsunuz? Vay, adamlar taktik yapmış, görüyor musun? Faruk arkada arkada arkada, Berat arkada.
Güzel Berat. Berat arkada.
Aldınız mı? Bitti yani oyun.
Berat alırsan aldın, mükemmel.
Ne oluyor lan dedim.
Şş, abime bak abi.
Ne yapıyorsun bak lan.
Adamlar dibimizde olmasa.
Abime bak.
Kamil'e bak. Babam vurdu lan onlara.
Abim taşıyor, evet. Bekliyorum. <laughs>
<laughs>
Cidden balına. Adamlar dalga geçiyor onunla. Bekle abi, sus.
Duruyorum.
Geldi geldi.
Geldi.
Lan oğlum iki kişiymiş. Geldiler diyeceksin. Geldiler. Bilseydim durmazdım.
Abi. Ses kastım vallahi değilim.
Adamları görmüyor muydun oğlum?
Bakmadım işte, bakmadım.
Hayret bir şey ya.
Hayret bir şey ya. Adamı deli ediyor.
Harbiden hayret bir şey ya.
Neyse full set çektim.
Olabilecek bir şey değil ya. AFK AFK adamları vuruyorlar, ondan sonra diyorlar ki bak öldürdüm.
<laughs> Ya yürü git ya.
8'e 9 kastım. Yok 10'a 9 kastım. Ya bırakın bu işleri ya.
Ya ciddi misin? Hiç rushlamayan
Videomu izler görürsün.
Ya Allah'ınızı seviyorsanız bırakın bu işleri ya.
adamlar. Şimdi mi rushladı?
Konuşacağını oynasana abi. Lütfen.
Haydi dostum, çılgın çılgın hareketler yapalım. Neredesiniz? Ölen kalan. Yarıma yarım.
Öldüğüm için konuşamıyorum.
E adamların yerini söyle bari.
Bahane.
Halleş. Burada bayağı bir ölüm var dostum. Burada bayağı bir ruh görüyorum. Ruhlar görüyorum. Oğlum bunlar bizim mekana mı gitti yoksa? Hey, bomba kurdu. Bomba nerede? Beni yönlendir.
Kaybedecekler.
Bomba nerede? Yönlendir beni. Aha öldüm. Kalleş. Görüyorsunuz değil mi? Oyunda nasıl satılır insan böyle görürsünüz işte. Hiçbir şey demiyorlar.
Ana çevirdiler. Ana biz kaybettik lan.
Evet.
Hep abim yüzünden.
Olsun. Canları sağ olsun. Sıkıntı yok. Bak ben aynı zamanda 9 kill almışım oğlum. İyiydim yani.
O 21 kill aldım.
Kötü değildim.
20.
Boş yere almışsın kill işte. Kaybettik. Boşuna adam öldürdün, günah işledin. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Like'lar ve yorumlar. Allah'a ısmarladık.